İhtiyaçlar sizde, teknolojileri MediaMarkt'ta. Akıllı telefonlardan küçük ev aletlerine, tabletlerden kişisel bakım ürünlerine, televizyonlardan dizüstü bilgisayarlara binlerce teknolojik ürün MediaMarkt'ta. MediaMarkt.
Acun Ilıcalı da dediğim gibi zaten belli bir metin var anladığım kadarıyla sezon başında hazırladı.
Tabii.
Kaç kelime değişiyor orada. İsimler değişiyor bazen. Maçlar değişiyor işte hafta sayısı değişiyor falan. Aynı metni tekrar tekrar devam ediyor.
Ama Eyüp maçının artık burada örnek bile veriliyor olması bunlar hakkında hiç akıl mantıkla herhangi bir şeyin söylenemeyeceği boyuta geldiğimizin net göstergesi. Eyüp maçında çünkü çok daha bariz olan şeyler ortadayken onları böyle göz ardı edip de onları yorgan altına alıp da çok daha minör olan olaylardan bizim hakkımız yendi, penaltı yendi. Mesela Osayi'nin o pozisyonuna penaltı da diyen var, penaltı değil de diyen var. Ama Eyüp'ün ilk yediği gol öncesi olan faale, şimdi orta hakem hata yapınca sayılmıyor mu? İlla VAR'ın mı hata yapması lazım hata olması için?
Tabii canım.
Orta hakem korkudan şey veremiyor. Gördüğü şeyi çalamıyor.
Hadi faulü görmedin. Hadi faulü vermedin.
Durdurduğu yerde.
Top kaleciye gelince oyunu durdurmuyor.
Tabii.
Durdurmuyorsun, şey yapmıyorsun.
Kafasını tutan adam var sahada ve
Evet.
Emre Akbaba'nın golündekini iptal ediyorsun son ana kadar getirip.
vermiyorsun, durdurmuyorsun.
Hani orada mesela onları niye söylemiyorsun? İlla VAR'da mı olması lazım? Orta hakemi niye söylemiyorsun? Yani o Eyüp maçının örneğinin verilmesi zaten artık işin hiçbir şekilde ciddiye alınmaması gerektiğinin göstergesi.
Tabii. Ve niyetin ne olduğunun da çok net göstergesi yani.
Ciddiye almayacaksın yani. Çok bariz. Eyüp maçını bir insan örnek veriyorsa, ben kendi şeyime hakkım yendi diye, Eyüp maçından hakkım yendi diyorsa bir insan asla ciddiye almayacaksın yani.
Ne oldu Eyüp maçında? Melih Kabasakal mı atılmadı? Beşiktaş derbisi Djiku atıldı mı?
Tabii.
Ne farkı var yani? Melih Kabasakal'la Djiku'nun ne farkı var abi?
2 kere atılması lazım çünkü. 4 sarı kart var maçta.
Evet. Melih'in de 4-5 tane 6 tane belki sarı kart görmesi gereken pozisyon var.
Görmesi gereken. Evet.
Ne farkı var yani? Ya zaten Eyüpspor maçı başlı başına bir hakem rezaleti her şeyle beraber. Ama bir takımdan alın diğerine verildiyse eğer o alınan Eyüpspor verilen Fenerbahçe yani.
Tabii. Bir de şunu da artık yeter. Yok 10 senedir biz şampiyon olamıyoruz. Galatasaray sürekli şampiyon oluyor. Niye ağlıyor? Niye kızıyor? Neye isyan ediyor? Ya kardeşim işte Sivasspor maçı bunun en net örneği. Yani yapılmayan haksızlık kalmıyor sahada Galatasaray'ın aleyhine. Ya en az 4 oyuncusunun kırmızı kart görmesi lazım Sivasspor'un. Kimse kırmızı kart görmüyor. Galatasaray'dan kırmızı kart görüyor Metehan. Ve o maçı kazanıyorum ben ya. İşte bu yani, olay bu yani.
Geçen sezon 99 puan toplarken de Fenerbahçe şikayetçiydi. O zaman dedim mi sen her maçı kazanıyorsun, hakemlerden nasıl şikayetçisin demedi Fenerbahçe.
Bir de hep bir yapı var ama nedense her sene sonunda bütün kadro değişiyor. Hocalar gönderiliyor Fenerbahçe'de. Ama sorun hep yapı aslında.
Bir de ben şey anlamıyorum. Şu anki tepki kime abi? Şu an bugünkü Fenerbahçe tepkisi kime?
Yok şey yok zaten.
Federasyondan memnunuz diyorsun.
Tabii MHK'dan memnun.
Merkez Hakem Kurulu'ndan memnunsun. Senin istediğini yapıyor zaten Ferhat Gündoğdu şu anda. Ki bunların ikisini istifaya davet eden Galatasaray. Sen bunlardan memnunsun. Açıkça bunu ifade ediyorsun. Kime abi tepki kime?
Tepki aslında kime biliyor musun? Tepki aslında kendi içlerine. Çünkü taraftarı artık kandıramayacak noktaya geldi. Çünkü takım top falan oynamıyor. Çok kötü durumda. Mourinho da top oynatamıyor. Top oynatamadığı için onu itiraf edemiyor. İtiraf edemediği için bu sefer diyor ki yapı var, hakem bilmem ne, o bu. Öteki tarafta taraftarı kandıramadığı için başka bir suçlu bulması lazım. Hayali bir düşman yaratması lazım. O da onu yaratıyor. Bu arada düşmanın ismini de koyamıyor. Çünkü MHK'da, TFF'de istediği zaten adamlar.
Evet.
Böyle bir durum.
Hayali düşman. İşte Lost'taki duman diyoruz ya.
Tabii.
O ya.
Ama artık çok hayali ya. Lost'taki duman bile bir duman vardı yani <laughs> sonuçta, anladın mı? Hani görüyorduk onu ya. Burada kim abi kim? Yani soruyorum ya, yani sizin şu an şikayetçi olduğunuz insan kim? Bireysel olarak hakemler mi? Ferhat Gündoğdu mu? İbrahim Hacı Osmanoğlu mu? Kim abi kim? Fenerbahçe'nin şu an bu durumdan şikayet etmesini sağlayan kişi kim? Hani diyorlar ya federasyon Galatasaray'ı kayırıyor diye.
Tabii.
Ya da bir federasyon da demiyorlar. Galatasaray kayrılıyor diyorlar. Edilgen bir cümle. Kim abi? Öznesi kim? Söyleyin ya. Bir bilelim yani, söyleyin. İsim verin demiyorum ya. Kurum söyleyin. Deyin ki tahkim kurulu deyin. Kim yani? Bunu anlamakta çok güçlük çekiyorum gerçekten. Versinler bir isim, bilelim. En azından Galatasaray'a kim yardım ediyormuş bir öğrenelim biz de.
Yok, isim hiçbir zaman yok. Yapı gibi işte.
Yok, asla yok.
Yani yapı kim diyorsun, cevap yok. Şu an kimden şikayetçisin, ona da cevap yok.
Zaten bak yapı kelimesi gitti. Artık çok dalga geçilince yapı kullanılmıyor şu anda.
Yapı gibi giden başka bir şey daha var. Sarı kart hikayesi. Avrupa'da iş tam tersi çıkınca çünkü sarı kart işi bitti.
Tabii o da hop bitti.
Şimdi yeni numara var ama Galatasaray kendi sahasında kırmızı kart görmüyor.
3 yıldır Galatasaray kırmızı kart görmüyor.
Evet, yeni numaramız bu.
3 yılda değil bu arada. Nasıl 3 yıl oluyor ben onu anlamadım.
Bilmiyorum, ben bakmadım, saymadım. Yani ama yeni numaramız da bu oldu.
Bu arada istatistikleri çok güzel karıştırıyorlar. Mesela hiç diyen görmedim. Göztepe ligin en çok faul yapan takımı ya. Ama ona rağmen ligin en az sarı kart gören 2-3 takımından bir tanesi. Mesela kimse demiyor ki Göztepe'nin de mi yapısı var yoksa diye. Yani istatistiği ey büyük, oradan bir şey çıkar.
Tabii.
Hadi bakalım Göztepe'ye de yapı uydurursun. Göztepe'nin de yapısı olmaz, adamın <laughs> sahibi Danimarkalı zaten de. Ne diyeceksin yani, ona da işte göklerden Thor'un şeyiyle, enerjisiyle falan oradan bir hikaye uydurman lazım yani.
Tabii.
Kuzey tanrıları el atıyor falan <laughs> diyeceksin.
Gaziantep aleyhine hakem hatası oldu bu hafta. Ne oldu şimdi Gaziantep'i, yapı Gaziantep'i engelliyor mu mesela?
Yani
Ya bunu mu söyleyeceğiz şimdi yani? Gaziantep yapı tarafından engelleniyor mu?
ya işte istediği gibi oradan bir istatistik çıkar. Bence ona çalışan ekibi var. Boş işlere çok odaklanıyorlar çünkü.
Evet.
Bu işler ekibi değil mi?
Boş işler ekibi aynen.
<laughs>
Bu hafta nasıl bir istatistik sıkalım?
Yani siz bir şey bulun. Dur bakalım işte 3 yıldır kendi sahasında kırmızı kart görmüyormuş şey.
Hadi bakalım. Tabii.
Böyle bir şey çıkıyor. Ya zaten 3 büyüklerin, 4 büyüklerin kendi sahasında kırmızı kart zaten az görür yani. Doğal bir istatistik bu yani.
Bu arada Fenerbahçe UEFA'da 2 tane kırmızı kart gördü abi. Ligde hala hiç görmedi mesela. O zaman biz de bunu mu söyleyelim? Boş işler şeyi olarak, istatistikçi olarak.
Ha, bu sene Fenerbahçe kırmızı kart görmeyi hak eden hiç mi oyuncusu olmadı mesela?
Ha, yani.
Nasıl olacak şimdi? Ya da Fenerbahçe iç sahada 3 senede kaç tane kırmızı kart görmüş? Ben bir Galatasaray maçı İrfan Can Kahveci hatırlıyorum.
Evet.
Direkt Dubois'ın bileğine, ayağına, dizine,
O da zaten girdi çıktı.
Hı.
tabanla girdi. Yani evet.
İtiraz bile olmadı.
İrfan yuhalandı pozisyonun sonunda.
Evet.
Çok enteresan. Yani bu arada şu yayıncı kuruluş meselesiyle ilgili bir şey daha söyleyeceğim. Bunu canlı yayında söylemiştim. Eksik söylemişim. Hemen notlarıma bakarak söyleyeyim onu. Bu EVS'çilerle alakalı şimdi tekrar tanımlamasını yapacağım onun. Bu arada yayıncı kuruluş meselesiyle de ilgili bir şey söyleyeceğim. Bunu canlı yayında anlatmıştım EVS muhabbetini. Onu eksik anlatmışım. Şimdi biraz daha detaylı hem baştan alıyorum. Şimdi arkadaşlar bir maç yayını esnasında tırlar var. Reji şeklinde tırlar, maçlar o tırların içerisinden çekiliyor. Şimdi bu tırlarda EVS diye bir alet var. Bu aleti böyle şey gibi düşünün, DJ seti gibi düşünün. Ama kameralar bağlı bu alete. Burada ne oluyor? Bu EVS aletinin başında oturan EVS'çi kamera görüntüsünü alıyor, kesiyor, tekrarı hazırlıyor. Şimdi normal şartlarda da kameralar bu EVS'çiler arasında bölünüyor. Ama yayıncı kuruluş beIN Sports en ucuz maç yayınlayan ihalede, kendi ihalesinde, futbol ihalesine bahsetmiyorum, açtığı en ucuz taşeronu bulduğu için de normal bir tırda 5-6 tane EVS'çi olması gerekirken beIN Sports'un ihaleyi verdiği şirketin tırlarında sadece 2 tane var. 18 kamerayla çekilen bir maç. Bu EVS'çiler 9-9 bu kameraları paylaşıyor. Birden 9'a kadar diyor sen de Kerem, birden 9'a kadar da sen de Sinan diyor. Şimdi 9 kameradan aradığı için görüntüyü fazla. Normalde 6 tane olsa 3 kameradan arayacakken adam 9 kameradan arıyor. Öyle olunca da bulamıyor. Bulamadığı için gecikiyor. Doğru açıyı yakalayamıyor 9 kameradan baktığı için. Bir diğeri de ben hep şunu söylüyordum ya ben görüntü tekrarını izlerken de temas var mı yok mu anlamıyorum diye. Şimdi bunun da sebebi şu. Normalde bu EVS cihazlarının HD olması lazım. Yalnız bu taşeron firmanın EVS cihazları eski ve SD kayıt alıyor. Yani düşük çözünürlüklü kayıt alıyor. Ondan sonra o tekrardaki kayıt HD'ye çevrildiği için görüntü çamur gibi oluyor. O yüzden teması anlamıyoruz. Ben bunun şeyle alakalı, frame sayısıyla mı alakalı, resim sayısıyla mı alakalı olduğunu düşünüyordum. Değil. O yüzden de Trio ama normal kaydedilen maç görüntüsünden bunu EVS'ten yapmadığı için Trio'daki görüntüler şeye göre daha net.
Çok daha net.
Çok daha net. Çünkü Trio canlı yayın aracından almıyor görüntüyü. Kaydedilen HD görüntü üzerinden görüntüleri seçip yayınlıyor. Dolayısıyla da arada çok ciddi bir fark oluyor. Bunun sebebi de bu. Ama bu şuna yol açıyor. Sen bir pozisyon Trio'da gösterilene kadar herkesi manipüle etmiş oluyorsun zaten.
Tabii ki.
Herkesi manipüle etmiş oluyorsun bir pozisyonla ilgili. Bu kadar hakem tartışılan, bu kadar kararların tartışıldığı ve bütün ligin bunun üzerinden tanımlandığı bir ortamda seni bunu yapmana gerek yok. Ya bunu yapma ya da trio programını kaldır.
Evet.
Ya da git adam akıllı çek bu maçı.
Normal teknolojiye sahip insanlarla çek. Ki bunu yapabilen var. Yani Saran, o da isimle vereyim hadi.
Aynen.
Bunu dünya üzerinde en iyi yapan firmalardan bir tanesi yani maç yayıncılığını. Hani bunu yapabilenler var. Ya onunla çalış. O zaman yapamıyorsan bunu, diyorsan ki ben para harcamayacağım buna, o zaman Trio'da da yapma. İnsanları manipüle etmeyin. Onu söyleyeyim yani bununla ilgili de.
Evet. Çok da iyi anlattın aslında. Yani çünkü bu bilgilere birçok kişi hakim değil.
Değil.
Ama tabii şunu da yine anlayamıyorum. Yani Osimhen'in gösterdiği formayı bile bütün maç boyunca göstermeyi becerememek de EVS'de bilmem nerede değil, dümdüz kötü yayıncılıkla <laughs> alakalı bir şey diye düşünüyorum artık yani.
Abi zaten kötü yayıncılık olmasının sebebi hem teknik hem az adam
Az adam çalışması.
Evet.
çalışması. Hem teknik aletlerin, ekipmanlar ve kalifiye normal sayısı olan insan.
Evet.
Zaten yayıncılık bunlardan geçer. Biz boşuna mı voleyde 50 kişi çalışıyor yani?
Tabii, tabii.
Kaç kişiyiz mutfak ekibi? Geçen yemeğe gittik, yılbaşı yemeğine. Koca restoranda kat kapadık ya yani.
Evet, evet.
Kaç kişiyiz abi yani?
50'nin üzerindeydi.
Ki biz dijital yayın yapıyoruz. Düşün yani burada bir maç yayıncılığını düşün bir de.
Aynen, aynen.
Yaklaşık 60 kişiyiz biz voleyde mutfak ekibi olarak ekran yüzleri hariç.
Tabii.
Dolayısıyla yani bu böyle bir şey değil abi. Orada 3 kişiyle yayın yapılır mı ya? Yani mümkün değil böyle bir şey. Ama ucuz olması için bunu yapıyor. Madem senin stratejin bu. Sen bu lige yeteri kadar değer vermiyorsun. Senin gözündeki değeri bu. O zaman trio gibi de bir program yapma.
Yapma.
Değer vermiyorsun çünkü. Ama hem oradan reytingin ekmeğini yiyeyim, hem gündemde kalayım.
Aynen, aynen.
Ama maçı da kötü yayınlayayım. O olmaz abi. Ona itiraz ederim.
Evet, evet.
Öyle bir şey yok. O zaman şimdi de biraz Galatasaray'ın şeyine bakalım. Transfer gündemine bakalım. Neler yaşanıyor, neler yaşanacak, neler yaşanabilir. Konuşalım.